Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün YouTube işine ilk başlayan bir YouTuber'ın bilgisayarında kurulu olması gereken ve benim de kendimin kullandığı programlardan sizlere bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar masaüstü kayıt programımız. Ben masaüstü kayıtlarını Ocam'den yapıyorum. Zaten indirme linklerini açıklama kısmında bulacaksınız. Ocam programı gayet kullanımı basit program ve e, masa üstünde istediğiniz boyutta kayıt yapmayı sağlayan bir program. Sizlere de Ocam programını tavsiye ediyorum. İkinci olarak e, video montaj programı Camtasia Studio sekiz kullanıyorum arkadaşlar ben videolarımı montaj ederken. Camtasia Studio e, sekiz gerçekten çok başarılı bir program. Birkaç bilgi bilmenizle çok güzel montajlar yapabilirsiniz. Zaten biz de yakında Camtasia Studio eğitimlerimize başlayacağız. Üçüncü olarak arkadaşlar görsel tasarım programı hepinizin çok yakından bildiği Adobe Photoshop C S üç, C S altı birkaç tane sürümü bilgisayarımda yüklü ama C S üç genel olarak boyut itibariyle biraz küçük ve kullanımı biraz daha kolay olduğu için ben sizlere Adobe Photoshop'un C S iki bile olabilir, yani o kadar eskiye bile gidebilirsiniz. Bütün sürümlerini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Buradan istediğiniz görsel tasarımı yapabiliyorsunuz. Görsel tasarım programımızda logo, banner, int-, introların girişlerinde kullanılan görseller gibi her türlü görseli Photoshop'ta yapabilirsiniz. Üçüncü olarak arkadaşlar ses, ses kaydı, sesle müziği birleştirme. Bunu Camtasia Studio'da da yapabiliyorsunuz ama ekstra bir ses programı isterseniz ben Virtual D J kullanıyorum. Tabii birçok program var, ses kayıt programları, ama ben Virtual D J'yi sizlere tavsiye ediyorum. Kullanımı basit bir program. Ve arkadaşlar son olarak örneğin telefonlarınızdan video çekiyorsunuz ya da başka makinalardan video çekiyorsunuz ve bu videoları Camtasia Studio'da düzenleyebileceğiniz formata çevirmeniz gerekiyor. Ya da bu videolardaki sesi M P üçe çevirmeniz gerekiyor. İşte bunlar için de Total Video Converter'ı sizlere tavsiye ediyorum. Bu programların indirme linkleri aşağıda yer alacak arkadaşlar açıklamalar kısmında.